Ne oldu Beyza?
Ne oldu anne? Beyza'nın sesi mi o?
Evet, anlamadık.
Aa, yardım edin! Ah. Ay.
Yavaş.
Ay.
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Hançer adım adım Beyza'nın tuzağına doğru gidiyor olacak. Beyza hamileliğini kullanarak Hançer'den kurtulmak istese de hiç beklemediği olaylarla karşılaşacak. Mukadder yakında Hançer'in hamileliği ile birlikte büyük bir şaşkınlık yaşayacak. Hançer gerçekleri öğrendiğinde Cihan'ı affetmese de hamile olduğunu öğrendiğinde bebeğine sahip çıkacak. Beyza'nın hamilelik oyunu uzunca bir süre daha ortaya çıkmayacak. Bu da Hançer ve Cihan'ın daha çok zorluk çekeceği anlamına geliyor olacak. Cihan asla evliliğinden vazgeçmeyecek ve Beyza'nın oyununa düşmeyecek. Gelin dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.